Arkadaşlar merhaba. Bir önceki bölümümüzde bir sürü ürün bulduk. Bu bulduğumuz ürünleri bu videomuzda biraz ön analiz yapacağız. Ön analiz yaptıktan sonra beğendiğimiz ürünleri ürün analiz tablomuza, ürün fikirleri tablomuza ekliyor olacağız. Tabii bu ürün fikirleri tablomuzdan da en son daha detaylı analiz yaparak bazı ürünlere karar verme aşamasına gideceğiz. Daha detaylı analizde görmüş olacaksınız. Şimdi yaptığımız bir ön analiz olacak. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk ürünle başlayalım. İlk ürünümüz bagaj düzenleyici çanta. Arka tarafı düzenlediniz. Böyle bir çanta. Günlük satışları on üç tane görünüyor. Yani aylık dört yüz elli tane falan satışa ulaşmış gibi görünüyor. Bakın yorumları biraz daha düşük. Önce bunun için bir genel bu kategorinin satışlarına bakmamız lazım. Bu satışlar nasıl diye. Bagaj organizer yazalım mesela. Arama kutucuğuna yazdım. Evet, bagaj organizer yazdım. Bagaj çantaları çıktı. Zaten bu ürünü de bulmuştuk. Buna da bakacağız zaten. Ama bagaj düzenleyici olarak en çok satan bizim az önce bulduğumuz ürün var. Bir tane daha var bakın, bir altmış satıyor. Bagaj düzenleyici şeklinde. Yani aslında çok benzer ürün görünmüyor. Belki de biz tam kelimesini bulamadık herhalde. Bagaj düzenleyici yazalım bir de. Bagaj düzenleyici yazdım bakalım çıkacak mı? Evet, bagaj düzenleyici de en önde bakın bu ürün. Bagaj düzenleyici olarak iki tane aynı ürün var aslında ama çok da fazla bu ürünün satanı yok. Yani aslında fazla rekabet yok gibi görünebilir. Ama demek ki çok da fazla potansiyeli yok. Yani mesela bu ürün günde on dört tane satıyor. Bir tane daha görmüştük. O da günde bir tane satıyor. Yani otuz kırk tane aylık satışı var gibi. Evet, olabilir ama çok fazla potansiyeli görünmüyor. Bu ürünü geçelim bence. Birazdan şu çantaları da göreceğiz. Bu çantalardan daha fazla var gibi. Ama bunlarla bazı birleştirmeler yapılabilir. Yani şu çantayla, arka düzenleyici çantayla bu birleştirebilir. Çünkü bu şekilde arabası olan fazla kişi olmayabilir. O yüzden çok potansiyeli yok gibi görünüyor. Şu çantaların biraz daha fazla gibi. Tamam, bence bu bagaj düzenleyici şu çantayı geçelim. Bir diğer ürünümüz havuzlu paspas ürünü. Şuradan üç D oto paspas kategorisine bakalım. Bakalım diğer satışlar nasıl, rekabet nasıl? Evet, en iyi satan zaten az önce bizim bulduğumuz. Günde on dokuz tane satıyor. sekiz tane, beş tane satan var. üç tane satan var. altı, dokuz. Burada birçok çeşit var. Hani paspasta ne gibi farklılıklar yaratabilirsiniz? Çok fazla bilemiyorum. Yani daha iyi şekilde satılabilir mi? Tartışılır. Biraz zor gibi geldi bana. Yani şurada baktığınızda ortalama yorum yetmiş yedi. Yani yetmiş yedi ortalamaya günlük iki satış bence biraz az gibi. Farklı farklı tabii modeller de var. Yani güzel fark yaratırsanız belki olabilecek bir ürün ama böyle kendi markanızı yaratıp başarılı olabileceğiniz bir ürüne çok fazla benzemiyor. Aynı şeyleri satan birçok satıcı var bakın. Hepsi aynı şeyi satıyor. Şu şekilde kesilebilir halde satanlar çok fazla. Çok böyle fark yaratıp daha güzelini yapabileceğiniz bir durum yok gibi görünüyor. Yani bu da zaten bayağı büyük bir ürün aslında. Yani otuz dört T L'ye satılması zor. Kar marjına bakalım. Yani otuz dörde sattığınızda komisyon yüzde on, K D V yüzde on sekiz, kargo en az sekiz tutacaktır. Bu ürünü yani sekiz altmış üç almanız lazım ki kar edebilirsiniz. Yani en az on yedi on sekiz T L görünüyor bu ürünün alış fiyatı gördüğüm kadarıyla. Evet, yani karınız dört T L'ye falan düşüyor on yedi on sekiz T L'ye aldığınızda bile. Dediğim gibi biraz ucuza bulabilirsiniz, satılabilecek bir ürün ama hiç fark yaratamadığınız için çok başarılı olacak bir ürün tipine benzemiyor. Bu, evet, bagaj düzenleyici çantalara az önce bakmıştık. Burada bence biraz daha potansiyel olan şu çanta gibi görünüyor. Mesela bu ürüne bakın. Bu üründe kar marjı güzel görünüyor. Yani otuz T L. Yani bu ürünün alış fiyatı yedi sekiz T L olabilir. sekiz T L olarak düşündüğümüzde kargo fiyatını da yine yedi T L olarak belirlediğimizde hesapla diyelim. Yani bir tane üründen aylık iki bin yedi yüz T L kazanabileceğinizi görebilirsiniz bu üründe. yüzde otuz üç kar marjı, yüzde yüz yirmi kar oranı görünüyor. Aylıkta iki yüz seksen sekiz tane satışı var. Yani listeye baktığınızda bakın başka resmi bile yok. Yani bir tane resim var. Orada da bence çok kötü bir resim kullanılmış. Yani bu çantada biraz daha güzellikler yapılabilir. Çok birçok gözü olan güzel bir çanta yapılabilir. Çok fazla güzel bir çanta gibi görünmüyor. Liste kalitesi çok iyi değil. Yani daha iyi bir listeyle daha başarılı olunabilir. Yine bir bagaj çantası gibi bir şey yazalım. Ana kategoriye bir bakalım. Şöyle bagaj çantası dedim. Bakalım genel ürünlerde görüntü ne? Evet, bagaj çantalarına baktığımızda benzer ürünlerden var. Bakın yedi tane, günlük yedi tane satan var. Günlük on tane satan var. Genel cirolarına falan bir bakalım. Evet. Az önce baktığımız aslında en iyi satanlardan biriymiş. Yani buradaki görüyorsunuz bizim bagaj için kullandığımız düzenleyici çanta. Ama diğer çantalar da bakın benzer çantalar günde yedi, sekiz, on satışlara ulaşabiliyor gibi görünüyor. sekiz on bin, yirmi bin T L cirolara ulaşanlar var. Yani şu çanta veya bu çanta ikisi beraber de kullanılabilir gibi görünüyor. Çok da listelemeleri de güzel görünmüyor bakın. Şuradaki resim falan çok iyi değil. Yani günde yedi tane satıyor ama çok iyi resimler kullanılmamış. Burada da mesela ne sattığı belli değil. Farklı bir çanta modeline benziyor ama çok iyi görünmüyor. Şu biraz daha farklı görünüyor ama yine de daha iyi bir çanta bence yapılabilir. Çok kullanışlı bir çanta modeline benzemiyor. Bence şu bagaj çantası kategorisini alalım. Listemize ekleyelim. Biraz daha geliştirmelerle daha güzel bir ürün ortaya çıkabilecek ve iyi satışa ulaşabilecek bir ürüne benziyor. Yani günlük on satışa ulaşmanız bence bu kategoride normal. Yani iyi bir listeleme, iyi bir çanta modeliyle hatta yirmi dokuz otuz T L değil de belki kırk elli T L'lere güzel çanta satabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden bence bu ürünü listemize ekleyelim.
Genel kategori bilgilerini de oraya yazalım. Şuradan genel kategori bilgilerini kolaylıkla alabiliriz. Bagaj çantası olarak şu çantanın resmini alıyorum. Listemizdeki ilk ürün resmini buraya yapıştırıyorum. Biraz da küçültelim tabii ki. Şöyle her ürünü bu şekilde yapacağız. Biraz daha küçük yapalım. Tamam. Anahtar kelime bagaj çantası. Anahtar kelime üzerinde zaten çalışma yapacağız ama şu anlık bagaj çantası yazıyorum. Tamam. Bagaj çantası yazdım. Günlük ortalama görüntülenme kaçmış? Günlük ortalama otuz üç görüntülenme var. Toplam görüntülenme de dokuz yüz yirmi. otuz üç yazalım. dokuz yüz yirmi yazalım. Ortalama fiyat ne kadarmış? Ortalama fiyat altmış dört görünüyor. Evet, ortalama yoruma bakalım. altmış üçmüş ortalama yorum. Günlük ortalama satış iki. Günlük ortalama ciro doksan üç görünüyor. iki. Günlük ortalama ciro doksan üç T L. Tekil mağaza sayısı bizim için neden önemli? Bir mağazanın burayı domine edip etmediğini görüyorsunuz aslında. Bakın ilk sayfada yirmi sekiz tane ürün var ve on altı tane mağaza var. Aslında ne kadar çok mağaza varsa bizim için o kadar iyidir. Bu demektir ki birden çok mağaza çok fazla ürün satmıyor. Yani burada bir mağaza on tane yirmi tane ürünü varsa ilk sayfada bu bizim için bir sıkıntı. Yani bir mağaza burayı domine etmiş anlamına gelir. O yüzden tekil mağazanın sayısı yirmi sekize ne kadar yakınsa o kadar iyidir. Bir mağaza domine etmemiş anlamına gelir. O yüzden tekil mağaza sayımızı da buraya yazıyoruz. on altı yazalım. Buraya da genel neler yapılabilir? Açıklamalar şeklinde bir şeyler yazmamız gerekiyor aslında. Buraya da şöyle yazalım. Mesela güzel bir tasarım yapılabilir. Yapılabilir. Güzel tasarım yapılabilir yazdık. Başka neler yapılabilir? Listeler iyileştirilebilir. Liste geliştirilebilir diyelim. Yani çoğu listeye baktığınızda çok fazla güzel kullanım alanının nasıl olduğu, ne koyabileceğinizi genel itibariyle göremiyorsunuz. Bence bu şekilde fark yaratılabilir. Hatta güzel bir resimde faydalı olacaktır. Güzel bir tasarım ve listenin gelişmesi sayesinde günlük ortalama satış ilk sayfada iki ama günlük sekiz on satışa ulaşanlar da var. Bence iyi bir tasarımla iyi bir fiyattan, mesela ortalama fiyat altmış dörtmüş. Ortalama fiyattan bence iyi satışlara ulaşılabilir gibi görünüyor. Evet, bu ürünü aldık. Başka ürünlere devam edelim. Şimdi bir diğer ürünümüzde buraya malzeme koyacağınız bir parça aslında. Gözlük, bardaklık gibi kullanılabilir bir şey. Koltuk yanı, koltuk arası gibi bir şey yazılabilir. Yani kolçak gibi şeylerle beraber de satılabilir bu. Araç bardaklık yazalım mesela. Çıkacak mı? Araç bardaklık yazdım. Hani genel bir kategoriye bakmak için aslında bu şekilde yazıyorum. Genel bardaklıklar satılıyor mu bakalım. Yani insan oraya birçok şeyini de konabilir tabii ki ama mesela böyle bir bardaklık var. Araç bardaklıklar satılıyor gibi görünüyor. Mesela bardaklık tutucu şeklinde yazmışlar. Koltuk yanı olarak yazanlar var. Evet. Mesela şu bardak tutucu şeklinde satanlar iyi satışlara ulaşmışlar gibi görünüyor. Bardak tutucu, bardaklık. Araç bardaklık yazsak Araç bardaklık için baktığımızda aslında iyi bir ürüne benziyor. Çok da fazla rakip yok yani mesela araç bardaklık yazdık, yüz elli üç tane sonuç çıktı. Ama yüz elli üç tane sonuçtan bakın sekiz dokuz tane günlük satan, yani aylık iki yüz üç yüz satışa ulaşan ürünler görünüyor. yedi sekiz tane satan, on tane satan. Bence güzel satışlara ulaşanlar olmuş gibi. Yani bu araç bardaklığı kullanılabilir. Biraz daha geliştirilebilirse güzel bir şey olabilir. Mesela sadece bardaklık değil de telefon koyduğunuz, birkaç bir şey daha koyduğunuz. Yani şunun gibi model biraz daha iyi olabilecek gibi görünüyor. Bu araç bardaklık modelini de ekleyelim bence. İkinci olarak araç bardaklığını ekliyorum. Şurada ciroya göre sıralayalım. En iyi satanlara bakalım. Yani dokuz on bin, on bir bin T L cirolara ulaşanlar görünüyor gibi. Şuradan bir tanesini yine resmini alıyorum. Yani en çok satanın resmini aslında almaya çalışıyorum. Onun özelinde ilerleyeceğiz. Daha iyisini yapabilir miyiz? Onlara bakacağız aslında. Tamam. İsmi ne? Araç bardaklık yazalım. Evet, günlük ortalama görüntülenme yirmi altı. Toplam görüntülenme yedi yüz otuz üç görünüyor. yirmi altı, yedi yüz otuz üç. Ortalama fiyat ne kadarmış? Ortalama fiyat otuz altı T L. Ortalama yorum ne kadar? Ortalama yorum otuz iki. Evet, ortalama yorum bakın bunda biraz daha az. Günlük ortalama satışta bir altmış dört görünüyor. Diğerinden biraz daha az. Günlük ortalama satışı bir altmış dört görünüyor. Biz yine ortalama iki yazalım. Tamam, günlük ortalama ciro ne kadarmış? Günlük ortalama ciro da elli yediymiş. elli yedi T L yazıyorum. Tekil mağaza sayısı burada kaç? Bakın on dokuz. Yani yirmi sekiz tane ürünü on dokuz tane mağaza satıyor. Yine güzel, çok fazla rekabet olmadığını gösterebilecek bir şey. Yine burada da tasarım olarak fark yaratılabilir. Burada tasarım olarak fark yaratılabilir. Başka nasıl fark yaratılabilir? Tabii bunların detaylarına iniyor olacağız. Buraya basit şeyler başlangıçta yazalım. Devamında rakiplerin yorumlarını okuyarak bu ürünlerdeki esas problemleri tespit ederek ilerlemeye çalışacağız. Şu an sadece tasarım farklılığı yaratarak başarılı olabilir diyelim. Belki de bundle yaparak da başarılı olunabilir. Yani bunun ihtiyacı oldu, bu ihtiyaçsa bence diğeri de ihtiyaçtır. Başka şeyler de ihtiyaçtır. O şekilde ilerleyebiliriz. Devam edelim. İkinci ürünümüz de tamam. Başka ne var? Mesela direksiyon kılıflarına bakalım. Şu şekilde direksiyon kılıfı yazayım. Direksiyon kılıfı ürünlerimizi detaylarına bakalım. Mesela günlük ne kadar satışları varmış, iyi miymiş, nasıl geliştirmeler yapılabilir, detaylarını inceleyelim. Evet, mesela az önceki iki tane bulduğumuz ürünün günlük ortalama satışı iki idi. Burada biraz daha bakın beş ortalama satışa ulaşmış. Yani günde ortalama beş satışı herkes ortalama olarak sağlıyor gibi görünüyor. Biraz daha iyi bir kategoriye benziyor. Daha çok satışın olduğu bir yer gibi. on dört, on altı, sekiz, yirmi dört satışa ulaşanlar var bakın ön taraflarda. Güzel, yani mesela şu şekilde renkli olarak fark yaratanlar olmuş. Evet, bu şekilde Yapılabilir gibi görünüyor. Yani biraz renkten, biraz daha güzel bir tasarımla yine başarılı olunabilir. En iyi satanlara biraz daha bakalım. En iyi satanların durumu nasıl? Yani içerikleri iyi mi? Hemen bir tanesini açıyorum en iyi satana. Evet, birçok resim koymuş yani aslında içeriği iyi, yani nasıl yapacağımızı falan genel itibariyle göstermiş. Güzel aslında. Tabi burada yine yorumları okuyarak bakmak lazım. Ne kadar iyi seviyede onu görmek lazım. Yani bu üründe biraz beni düşündüren fiyatının düşük olması. Yani fiyat düşük olduğu zaman kar marjını biraz daha düşüyor. Yani bu ürünü dört yetmiş beşe aldığınızı düşündüğünüzde kargoyu da yine yedi falan yapalım mesela. Yani dört yetmiş beşe aldığınızda dört T L kar ediyorsunuz. yüzde yirmi dört bir kar marjınız oluyor. Yani biraz daha düşük gibi geliyor bana. Yani yirmi T L'nin altındaki ürünlere çok fazla girmemeyi tercih ediyorum. Çünkü işte komisyon, K D V, pazarlama gideri, işte birçok gider sonrasında çok da fazla sizin uğraşınıza değmiyor olabilir ama yani mesela aylık dört yüz tane satışı var. Biraz daha otuzun üzerinde olsaydı fiyatı güzel olabilirdi. Yani bu ürünü ya daha kaliteli, biraz daha iyi bir şekilde yaptığınızda otuzun üzerinde satabilirsiniz ama on sekiz T L'ye bakın birçok varyasyon koymuş. Onların fiyatları neymiş? Onların fiyatları da aynı. Yani bu üründe çok fazla geliştirebileceğimiz nokta yok. İyi satışları var ama yani çok kâr marjı olmayabilir. Genel itibariyle de on sekiz on dokuz arası satılıyor. Ortalama fiyata bir şuradan yine bakalım. Aylık cirosu işte on dört bin üzerinde olan bir tane var. dokuz bin olan var. Mesela şu ürün güzel gibi görünüyor. Mesela bu ürün otuz dokuz tane yorumla başarılı olmuş. Evet, biraz daha güzel bir görünüm sağlamış. Birçok rengini koymuş mesela. Evet, yani az yorumla günlük yirmi üç yirmi dört satışa ulaşmış. Yani başarılı olunabilir. Bence listeye ekleyelim. Ama fiyatın düşük olması yine bizim oraya eklememiz gereken bir şey. Onu düşünerekten kar marjımızı zaten en son hesaplayacağız. Direksiyon kılıfını da ekleyelim bence. Şu şekilde kopyalıyorum resmini. Anahtar kelimesini yazıyorum. Direksiyon kılıfı. Evet, günlük ortalama görüntülenmeye bakalım. Günlük ortalama elli yedi görüntülenme var. bin beş yüz doksan ikide toplam var. Diğerlerinden iyi. bin beş yüz doksan iki toplam görüntülenme. Ortalama fiyat biraz düşük. Evet, bakın yirmi dört seksen dokuz. Yani yirmi beş yazabiliriz. Ortalama yorum ne kadarmış? Bakın ortalama yorum iki yüz seksen bir. Yani burada sıkıntı olabilecek bir konu bu. Yani rakiplerin yorum sayısı biraz fazla. Şuradakilere bakın. Mesela otuz iki yorum var ortalama, altmış üç yorum var ama burada iki yüz seksen bir yorum var. Demek ki burada bir rekabet fazlalığı görünüyor. Günlük ortalama satış beş. Günlük ortalama ciro yüz on T L'ymiş. Evet, tekil mağaza sayısına bakalım. Rekabet için yirmi tane tekil mağaza varmış. Güzel bir gösterge. Yani çok fazla birisi domine etmemiş. Şurada yazabileceğimiz en önemli şey bence fiyatın düşük olması. Buna dikkat et yazalım. Tamam, fiyatın düşük olmasını çözebilirsek biraz daha başarılı olunabilecek bir ürüne benziyor bence. Potansiyeli var.
Bir de belki farklı tasarımlara, dünyadaki örneklere bakarak daha iyi bir ürün ortaya koyduğunuzda başarılı olabilir. İnsanlar direksiyon kılıfı alıyor anlamına gelir. Ama burada rekab-, rekabet fazla. Herkes aynı şeyi satması önemli. Herkes aynı şeyi satıyor bakın. Burada daha güzel bir şey ürettiğinizde başarılı olabilirsiniz. Tam direksiyon kılıfını da geçelim. Evet, fitillere bakalım. Bu fitile zaten ilk baktığımızda beğendiğimiz ürünlerden bir tanesiydi. Araç fitili yazıyorum. Genel bir kategoriye bakalım. Araç fitili yazdım. Evet, mesela araç fitili az öncekinden daha iyi. Neden? Çünkü bakın ortalama ürün yüz altı. Yani orada mesela daha fazlaydı. Ortalama satış günlük altı. Orada beşti mesela. Burada da daha fazla görüntülenme var. Yine burada da problem az önceki gibi biraz daha fiyatın düşük olması. İyi satışlar var ama yine fiyatta düşüklükler var. Burada da biraz daha fiyat arttırılabilir mi? Nasıl arttırılabilir? Onlara bakılabilir. Yani on yedi on sekiz T L, on beş T L'ye genelde bir satış var. İyi satışlar yapanlar var. Yani günde bakın altmış yedi tane satan bir ürün bile var. Yani demek ki başarılı olunabilir gibi görünüyor. İnsanların beğendiği bir kategoriye benziyor. İyi satışlar yapılabilecek bir yer gibi aslında. Satış miktarına doğru sıraladım bakalım. Yani dört yüz seksen üç tane rakip var. İyi, yani öyle binlerce rakibin olmadığı bir yer olarak düşünebiliriz. Evet, mesela az önce bulduğumuz ürün de vardı. yirmi iki T L. Mesela bu otuz T L'den satıyor. Bu on beş T L'den satıyor. Yani biraz daha şu şekilde satmamız daha faydalı olacaktır. Bu ürün daha güzel gibi görünüyor. Bu ön taraf için, ön konsol için. Bu da mesela kapının kenarları için. Kapı kenarı veya ön konsol için bu şekilde yapılabilir gibi. Evet, burada mesela satışa göre sıraladığımda daha ön tarafa daha çok satış yapan ürünler de geldi. Akıllı sıralamada şöyle oluyor. Biraz daha mesela reklam yapanlar öne geliyor olabilir. Ama satış miktarına göre sıraladığınızda daha mantıklı olabilir tabii ki. Bu üründeki istatistikleri de bence alalım. Çünkü bu ürün de güzel bir ürüne benziyor. İkisi de olabilir. Yani ön fitil de olabilir, kapı fitili de olabilir. Bence ikisi de düşünebilir ama şu kapı fitili daha mantıklı geldi. Çünkü otuz T L'den satılıyor. Buna bir bakalım. Resmini yine yapıştırıyorum. Ön fitili yapıştırdım sadece. Diğeri de aklımızda bulunsun. Evet, araç fitili yazıyorum ismini. Evet, istatistikleri yazalım. Günlük ortalama görüntülenme yüz yirmi ikiymiş. üç bin dört yüz on üçte toplam görüntülenme görünüyor. yüz yirmi iki, üç bin dört yüz on üç. Ortalama fiyat on sekiz, ortalama ürün yüz altmış yedi. on sekiz, yüz altmış yedi. Günlük ortalama satış on görünüyor. Güzel. Günlük ortalama ciro yüz doksan yedi görünüyor. Tekil mağazada on üç.
Mesela burada biraz daha sıkıntı yaratabilecek bir konu var. Yani yirmi sekiz tane ürünü on üç tane mağaza satıyor. Yani demek ki bir tane mağazanın iki üç tane ürünü görünebilir ilk sayfada. Buna dikkat etmek gerekebilir tabii ki. Evet, bu şekilde yazdık. Bir de açıklama yazalım. Şöyle yazalım. Satışlar iyi. Fiyat biraz düşük yazalım. Yüksek fiyatlı biraz daha ürünle başarılı olunabilir. Bir de tekil mağaza sayısı biraz fazla. Yani bir mağaza en az iki tane ürün satıyor. Bir mağaza en az iki tane ürün satıyor. Bunu yazalım. Tabii az önce şunları akıllı sıralamayla yaptığımız için bu istatistikler doğru olmayabilir. Bir kontrol edelim hemen. Mesela ilk baktığımız neydi? Bagaj çantası. Bagaj çantası yazalım. Bagaj çantasını akıllı sıralamayla değil de en çok satana göre sıralamasını yapalım bakalım. Evet, satış miktarına göre sıraladım. Yani mesela bunda çok fazla değişmedi. Günlük ortalama yine iki satış görünüyor. Ortalama görüntülenme aynı görünüyor. Araç bardaklığa bakalım. Bardaklık. Araç bardak tutucu varmış mesela. Belki bu daha çok aranan bir kelimedir. Biz ama az önce bardaklıktan baktık. Aynısına bakıyorum. Araç bardaklık yine akıllı sıralama değil de satışa göre sıralayalım. Evet, burada da çok fazla değişiklik olmadı. Yani orada da bir nokta altı idi. Ortalama iki olarak yapmıştık. Direksiyon kılıflarına bakalım yine tekrardan. Direksiyon kılıfına bakalım. Satış miktarına doğru sıralıyorum. Evet, günlük ortalama beş satış görünüyor. Biz de öyle yapmıştık. Yani çok bir değişiklik olmadı. Tamamdır, şu an dört tane ürünümüzü eklemiş olduk. Sırayla devam edelim. Bir diğer bakacağımız ürün plakalık. Plakalıklarda yine fiyat bakın biraz düşük ama rekabete falan birçok şeye bakalım. Yani rekabette sıkıntılar olabilir. iki bin beş yüz tane yorumu olan var. Mesela plakalık, araç plakalık yazalım. Rekabet nasılmış? Araç plakalık yazdım. Muhtemelen ana kelime bu değil. Araç plaka yazalım. Aslında insanlar isimli plakalık araştırıyor gibi geldi bana. Çünkü en çok satanlar isimli plakalıklar. Ona biraz daha bakalım. Sadece plakalık yazalım bakalım. Nasıl bir sonuç çıkacak. Evet, mesela plakalık yazdım. Günlük ortalama satış on iki çıktı. Ortalama yorum dört yüz seksen üç. Burada bir sıkıntı var. Bakın tekil mağaza sayısı da dokuz. Yani bir mağaza en az üç tane ürün satıyor. İlk sayfada anlamına gelir. iki bin sekiz yüz, iki bin beş yüz, iki bin dokuz yüz yorumlara ulaşanlar var. sekiz yüz, bin üç yüz. Şuradan daha rahat bakabiliriz. Yorumlara göre sıralayayım mesela bakın. iki bin dokuz yüz, iki bin beş yüz, bakın beş yüz, dört yüz yorumun üstünde birçok satıcı var. Yani az yorum olup da iyi satış yapan çok fazla satıcı yok. Bence bu işte biraz uzak durmamız gereken bir kategori. Bazı mağazaların domine ettiği bir kategori olarak anlayabilirsiniz. Bakın tekil mağaza sayısına da baktığınızda bu basit şekilde anlaşılabiliyor. Bir mağaza en az üç tane ürün satıyor ve yorum sayıları da çok yüksek. Bence bu ürünü geçelim. Yani başarılı olmanız biraz daha zor. Rekabet açısından sizin bin iki bin yoruma ulaşmanız zor olacaktır. Bu satıcı iki bin beş yüz yorumla günde yüz tane satıyor. Sizin buraya yaklaşmanız zor olacaktır. beş yüz üç yüz yoruma ulaşmanız bile en az altı ayı bulacak. O yüzden Bence bu plakalıkları geçelim. Evet, videonun uzamaması adına bir sonraki bölümde de diğer bulduğumuz altı yedi tane ürüne de bakalım. Onları da ön analizini yapmış olalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.